Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Jump hesabı vereceğim ve Jump hesabında neler var sizlere bunları göstermek istiyorum. Şu an üzerimizde mücevher tedariği mevcut. Jump'a başladığı zaman bir mücevher tedariği alınmış. Toplamda 13 güne kadar, yani 13 günlük bir mücevher tedariği mevcut hesapta arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra VIP 7 üzerinde nereden baksanız 42-43K'ya yakın bir cevher var. Şöyle görevlerin zaten birkaçını yapmış bu arkadaş ve ben bunları da sizlere göstermek istiyorum. Toplamda üzerimizde 43K'ya yakın bir cevher var arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra da şöyle baktığımız zaman komutanlarından Santuzu var. Santuzu'yu kasmış. Yüksek ihtimal Santuzu'yu zaten 40 level yaptıktan sonra sizler 60 levele kadar kasarsınız. Bunun yanı sıra şöyle göstermek istiyorum. Öğelerinde neler var? Öğelerinde sizlere yetecek kadar kaynak barındırıyor arkadaşlar hesap. Ve şöyle baktığınız zaman eylem puanlarında gözle görülür şekilde bir eylem puanı mevcut hesapta arkadaşlar. Nereden baksanız bir 35-40K yakın bir eylem puanı var arkadaşlar. Tabi siz de bu hesabı aldıktan sonra oynadığınız vakitte eylem puanlarınızı yükseltebilirsiniz. 20 tane efsanevi komutan heykeli var. Evet, bunun yanı sıra VIP 7 demiştik. VIP 7'nin ayrıcalıklarına sahip bir hesap. Evet, şöyle bir gözle görülür şekilde bir hesabı komple size göstermek istiyorum. Neler var, neler yok. Evet arkadaşlar, şöyle söylediğim zaman sizlere birlikten bahsetmek istiyorum. Birlikte şu an sunucuda birinci birlikte hesap ve aşırı şekilde paket çekimleri oluyor. Ve bunun yanı sıra birinci birlikte olmanın avantajlarını da bu hesapta göreceksiniz. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bu hesabı sizlere <clears throat> ne yöntemle vereceğimi. Arkadaşlar Discord adresimize bir çekiliş kanalı düzenledik. O çekiliş kanalında bir odaya girdiğiniz zaman da bir tag var. O taga tıkladığınız zaman da çekilişe katılmış olacaksınız. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olup videoma like atıp bir de yorum yapmanız gerekiyor. Ayrıca de Discord adresime gelip oradaki taga tıklamanız gerekiyor. Çekiliş kanalında bir paylaşım yaptık ve o oradaki taga tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için Discord'a gelmeniz ve bilmediğiniz yerde bize sormanız gerekiyor. Biz de sizleri yönlendiriyoruz arkadaşlar. Discord adresimi açıklama kısmında bırakıyorum. Çekiliş için yapmanız gerekenleri de ben yazacağım. Ona göre siz de bu çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Şöyle tedarik deposunu da sizlere göstereyim. Yani günlük 650 cevher 13 gün boyunca alabileceksiniz bu hesapla.
Dediğim gibi hesapta şu an 43K'ya yakın bir cevher oldu. 43.5K oldu hatta cevheri. VIP 7 ve komutan olarak da Santuzu'yu kasmış. Kastık. Çin medeniyeti daha göstermek istediğim ne var? Bir bakıyorum şöyle, sizin de merak ettiğiniz bir şey olursa diye. Belediye binası 18 arkadaşlar. Sunucu aktif sunucu, yani toplamda 7 gündür 8 gündür açık olan bir sunucu ve 1,5 milyon gücünde. Sıralamalardan da birlik gücüne baktığınız zaman birinci birlikte, bireysel güce baktığımız zaman da bireysel güçte arkadaşlar 232. yani 232. sırada ilk sıralamaları görüyorsunuz. Yani ilk 10'daki bir adam 3,5 milyon gücünde, bu hesap 1,5 milyon gücünde. Aldığınız zaman zaten biliyorsunuz mücevher tedariğinin ne kadar pahalı bir paket olduğunu biliyorsunuz. Ayrıca motoyu da sizlere açtım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar videonun açıklama kısmında çekilişle ilgili detayları öğrenebilirsiniz. Herkesi Discord adresime bekliyorum. Ve orada çekiliş için gereken bütün her şeyi sizlere sağlayacağız arkadaşlar. Bu hesabı yine aynı şekilde ihtiyacı olan bir insana çıkmasını istiyorum. Çünkü çok değerli bir hesap arkadaşlar. Bayağı bir üzerinde birikim var vesaire. Cevher zaten göz dolduruyor. Kaynakları zaten bayağı bir birikmiş. Dediğim gibi bu hesabı alıp hiçbir masraf yapmadan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler sadece Santuzu'yu 60 levele kasıp 1. KVK'ya yetiştirmeye çalışın. Yani 1. KVK'da 60 level bir Santuzu'nuz olsun. Bununla savaşın arkadaşlar. Komutanlarını görüyorsunuz. İsterseniz siz de araştırabilirsiniz. 2093. sunucu kaç gün olmuş, kaç günlük bir sunucu olduğunu bakabilirsiniz. Yeni bir sunucu arkadaşlar. Jump olarak bayağı bir jump'ı komple tamamlamış bir hesap. Ve 1,5 milyon güce ulaşmış neredeyse. Siz de bu hesabı alıp oynayabilirsiniz. Bunun için çekilişe bekliyorum arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.